Bamsı aşınız bitmeden gelirim dedi. Lakin hala gelemedi.
Taze evlidir Turgut Alpaş'ım. Hem sevdiğini bırakıp gelmek kolay mıdır?
Gelecek kardeş, gelecek.
Yettim kardeşler.
Hoş gelmişsin.
Ay maşallah, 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 maşallah kardeşlerime.
Buyur otur.
Haydi oturduk.
Ben size Bamsı kardeşler yalnız komaz dedim. Hoş geldin kardeşim.
<laughs> Hoş gördük, hoş gördük kardeşim. Ya sizi hiç bırakır mıyım?
Eyvallah kardeş.
Hafsa Hatun adam böyle dedim Bamsı kardeş. Kardeşlerimden ayrılamam mı dedin?
Yok, yok. Hafsa Hatun'a dedim ki bu atların arasında adı lazım değildir. Günkut deyu dilinin kemiği olmayan bir münasebetsiz vardır. Önce onun icabına bakacı, sonra geleceği dedim. Gel buraya. Gelesin buraya Günkut. Buraya gelesin. Buraya gelesin. Ya sana kızmak da içimden gelmez gayrı. Hadi rahat olasın gel. Gel yiyesin gel Günkut kardeş gel. Rahat olasın gel. Gelesin.
Hadi otur kardeş, otur. Ah. Sevda böyle bir şey işte kardeş. Gönlünde çiçekler açar. Öfkeden, tasadan eser kalmaz.
Doğru dersin kardeş. Doğru dersin vallahi. Lakin kardeşler anladım ve bildim ki hatun kişi vardır. İnsanın gönlünde çiçekler açtırır. Hatun kişi vardır. Zakkum bitirtir.
Ne güzel dedin de kardeş. Nereden anlarız? Nereden buluruz? Hangi hatun sevgi verir? Hangisi cefa verir?
Hay kardeşim benim. Hay kardeşim benim. Ellerini açacaksın kardeş. Ellerini açacaksın. Rabbine dua edeceksin. He, niyetini de halis tutacaksın. Sonra bir de bakıvermişsin ki gökten nasibi düşüvermiş. He, anında böyle elma gibi önüne yuvarlanıvermiş. <laughs> Haydi bakalım.
Haydi afiyet olsun.
Elma dersin, filiz dersin, sevgi dersin de Bamsı kardeş. Yurdundan aç gelirsin. Yenge aş vermedi mi? <laughs>
Bu sefer kötüyü hak ettin kardeş. Bu sefer kötüyü hak ettin. Buraya gelirsin. Buraya gelirsin. Allah! Bu sefer kötüyü hak ettin. Gel buraya.